Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey inananlar! İnanmış kadınlar hicret ederek size geldiklerinde onları deneyin. Aslında onların imanlarını en iyi Allah bilir. Eğer onların inanmış olduklarına kanaat getirirseniz, kendilerini inkar edenlere geri göndermeyin. Çünkü inanan kadınlar onlara helal değildirler. Onlar da bunlara helal değildirler. Mehir olarak harcadıklarını inkarcı kocalarına geri verin. Kendilerine mehirlerini verdiğiniz takdirde sizin bu kadınlarla evlenmenizde de bir sakınca yoktur. İnkarcı olan kadınları nikahınızda tutmayın. Harcadığınız mehri isteyin. Eski kocaları olan inkarcılar da inanan ve sizinle evlenen eski eşleri için harcadıkları mehri istesinler. İşte bu Allah'ın hükmüdür. O aranızda hükmetmektedir. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Eğer eşlerinizden biri inkar edenlere kaçacak olursa, siz de onlara karşı savaşıp üstün gelecek olursanız, bu takdirde eşleri gitmiş olanlara ganimetten harcadıkları kadar verin. İnandığınız Allah'a karşı gelmekten sakının.